Merhabalar, kanalımıza ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu arada evime de hoş geldiniz. Bugün sizlerle dubleks evimin alt kısmı, yani üst kat zaten yatak odası, iki tane banyo var. Onun dışında alt kat, bir de bunun altı var. Orada da üç odamız var. Birisi çamaşır bölümü, birisi normal depo bölümü, bir de keller bölümü var. Ben şimdi sadece bu katı göstereceğim sizlere. Ama isterseniz mesajlara yazın. Komple dubleks ev turu yapabilirim sizler için. Ama ben bu sefer sadece burayı çekeceğim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Umarım seversiniz diye düşünüyorum. Şuradan başlayalım. Evet, burası bizim evimizin girişi. Burada çelik kapımız var. Böyle beyaz renk. Ortası camlı. Sonra burada böyle ayakkabı dolabımız var. Ceket bölümümüz var. Portmanto yani. Alt kısmında şöyle küçük bir çekmecemiz var. Şapkalarımızı, eldivenlerimizi falan koyuyoruz oraya. Böyle üst kısma da bir regal yapılmış. Orada da işte böyle Kur'an'ı falan koyuyorum ben. Giriş bölümü bu şekilde. Sonra burada bir tane böyle boydan camımız var. Daha böyle holümüzü aydınlık gösteriyor. Sonra ben kızımla ben şey yaptık, biraz gold detaya sevdiğimiz için buraya bir tane gold masa, sehpa ne diyorsanız öyle aldık. Dedik girişe bir şey yapalım, boş kalmasın. Burada böyle biliyorsunuz şimdi yılbaşı şeyi olduğu için böyle kabak detaylı mumumuz var. Sonra biliyorsunuz Instagram'da çekiyorum ben. Böyle Instagram için bir tane lamba aldım. Burada böyle orkidelerimizi koyduk. Şöyle yapalım. Burada böyle boydan aynamız var. Malum girişte bence olması gerekiyor. Herkes böyle ceketini giydiğinde son rötuşlarını böyle aynada yapmak için bence mantıklı diye düşündük. Öyle, burası böyle. <clears throat> Sonra buradan büyük bir garajımız var. Garaja çıkılıyor. İki tane araba sığıyor. Şu an oraları göstermeyeceğim. Dediğim gibi eğer yorumlara yazarsanız böyle istenilen bir video olursa komple dubleks evimizin turunu sizler için çekerim. Buraya böyle ceket asıyoruz. Fazla ceketler işte çocukların böyle çalıştıkları için dışarıda çalışıyorlar genelde. Termoları, işte yağmurlukları artık sığmıyor yani hiçbir yere. Şuradan şöyle yukarı çıkılıyor. Dediğim gibi merdivenimiz var. Dubleks ev olduğu için.
Sonra burada sağ tarafımıza geliyor. Burada küçük bir tane lavabomuz, tuvaletimiz var. İsviçre'deki evler normalinde altta böyle dolap yapılmıyor. Çünkü biz bu evi kendimiz yaptırmadığımız için, yapılık aldığımız için maalesef bunları sonradan kendimiz alıp koyduk. Ama ben eğer kendim yaptırsaydım illaki buraya güzel bir dolap boydan daha kullanışlı yaptırırdım. Ama yapacak bir şey yok. Ama hala yapılabilir mi? Yapılabilir tabii ki. Ama şu an yani bu şekilde kullanıyoruz. İsviçre'deki bir de dediğim gibi dolaplar böyle aynalar daha doğrusu şeyli, dolaplı ve çok kullanışlı oluyor. İçinde böyle işte parfümlerinizi, her şeyinizi koyabileceğiniz bir depolama alanı. Buraya da böyle havlularımı koydum. Yani burada böyle günlük kullandığımız eşyalar. Burada böyle işte devamlı kullandığım, elimin altında olması gereken eşyalar var. Burası da böyle. Şöyle holümüzü çek. Böyle büyük bir holümüz var. Dediğim gibi bayağı ince uzun. Sonra buradan aşağıya gidiliyor. Dediğim gibi 3 tane oda burada var. Ve dediğim gibi isterseniz komple ev turu çekebilirim. Şimdi biliyorum birkaç defa, yani birkaç defa değil, videolarımda devamlı gördüğünüz mutfağım. Hiç çıkamadığım mutfağım. Mutfağımı çok seviyorum. Rabbim bütün isteyenlere, bütün dileyenlere kalbimden bugün özellikle cuma, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim herkese, isteyip dileyen herkese nasip etsin böyle bir ev, böyle bir mutfak diyorum. Dualarda buluşalım diyorum. Evet, burası böyle inzılı, adalı bir mutfağım var. Ocağım Bora markası, bu arada hiç reklam değildir. Çok memnunum ocağımdan. Cam ocak, bilmiyorum hani böyle temizlemesi kolay, kullanması kolay, aşırı derecede bence kullanışlı. Bilmiyorum şimdi beni Türkiye'den izleyen takipçilerim var. Herkese çok selam söylüyorum hepsine. Bu arada işte dediğim gibi bilmiyorum Türkiye'de ne kadar cam ocak kullanılıyor, ne kadar kullanılır bilmiyorum ama burada fazla elektrik kesintisi olmadığı için genelde zaten cam ocaklar tercih ediliyor. Ben şu ana kadar hiç şey görmedim burada gazlı vardır illaki ama benim kaldığım mesela daha önce kiralarda kaldım ben. Hiç böyle gazlı ocağa denk gelmedim. Hep elektrikliydi. Ha, taşlıydı mesela, bir tanesi böyle taşlıydı. Ama elektrikliydi yani. O da böyle kullanışlı bir ocaktı. Ama tercihim her zaman cam ocak. Tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Üstüne bir şey düşmemesi gerekiyor.
Çatlama riski var mı? Bilmiyorum, hiç duymadım. Yani olabilir mi? Belki olabilir. Bilmiyorum. Kalitesinden de geçer yani. Öyle böyle L mutfağım var. Tezgahım var. Boydan pencerem var. Bu şekilde böyle beyaz renk ve siyah kulplu mutfağım. Gerçekten çok kullanışlı, çok memnunum. Çok severek kullanıyorum. Biraz daha keşke depolama alanım fazla olsaydı diyorum. Biz bayanların biliyorsunuz malzemelerimiz, depolama alanımız ne kadar çok olursa o kadar memnun oluyoruz. Ama ne kadar çok yer o kadar çok eşya diyorum ben. O yüzden en mantıklısı bu. En azından yerimiz olmayınca da fazla eşya almıyoruz. Sonra böyle buraya bizim oturma odasıyla mutfağımız bir olduğu için burada böyle yemek masamız var. 6 kişilik. Biliyorsunuz biz 5 kişiyiz ama Allah nasip ederse çocuklarım büyüyor. Gelinlerim, damatlarım, damatım olacak yani. Rabbim nasip ederse çoğalacağız. Bakalım burayı belki değiştiririz ya da sandalyeleri çoğaltırız. İleriki zamanlarda ne gösterir Rabbim bilmez. Burası böyle boydan camımız var. O yüzden evim çok aydınlık. Ben dediğim gibi böyle karanlık evleri sevmiyorum. İlla ki böyle büyük cam. Ha, büyük cam tabii ki büyük temizlik. Temizliği zor oluyor ama alt kat olduğu için ben genelde dışarı böyle hortumla falan yıkıyorum. Özellikle yazın. Kışın pek fazla yapamıyorum ama yazın böyle hortumla yıkayıp çekçekle çekip temizlemesi kolay oluyor. Çünkü alt kat olduğu için bir de böyle örümcekleniyor, toz, yapraklanıyor böyle gereksiz batıyor yani bazen. O yüzden temizlemesi kolay oluyor ve ben sık sık temizlerim yani. Burası böyle. Masamızın üstünde böyle bir lambamız var. Yani <clears throat> önceki evimden kalma. Bunu buraya getirdik ve taktık. Öyle. Burası da dediğim gibi oturma odamız. Böyle L koltuğum var. Büyük. Büyük kalabalık aile olduğumuz için bu şekilde tercih ettik. Böyle yemek masasının takımı, masam, sehpam. Böyle halım var. Bunlar bayağı halı bir sene, iki, bir buçuk senedir falan kullanıyorum. Bu eve taşındığımızda almıştık bu mobilyaları. Televizyon ünitem de böyle dediğim gibi takım. Bu eve taşındığımızda komple bir yatak odası, yemek masası ve televizyon ünitesini almıştık. Bayağı büyük. Çekmecesi çok kullanışlı değil ama iş görüyor. Memnunuz. Burası da böyle.
Umarım beğenmişsinizdir ev turumu. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı, yorumlara gelmenizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.